Evet hayvansever arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz?
Bir çift gök yavru boz dişiyle duman erkekten kırmızı boncuktan.
Gördüğünüz gibi bir çapar e, köpek buldum. Bir de süt beyaz köpek buldum. Bunları birbiriyle eşleyeceğim.
Bu Arap erkek hangisi?
Bunları birbiriyle eşleyeceğim. Bunlardan yavruyu alacağız Allah'ın izniyle. Ama ikisi de erkekmiş bunların. Bir operasyon geçirecekler.
Baba kuyruğunu yiyor lan o.
<laughs> Bu, bu
Ayağını mı yiyor?
Oğlum beyaz siyah beyaz yatırıyor bacağında tutucu böyle pitbull gibi sallıyor şerefsiz.
Evet. Şimdi nerede olduğumuzu az buçuk anlamışsınızdır arkadaşlar.
Kostümünü çek de anlasınlar Ali Rıza kostümü de.
Dur dur. Neydi o? Pembe Panter'in yanındayız. <laughs>
Namı değer Zeytinköylü pembe panter.
Evet, ustam o benim ya, bir tane.
O deve tüyü uçar.
Deve tüyü uçuruyor zaten o. O Arap zil Arap ha, çok güzel.
Kapı lokali çek lokal.
Ha?
Geçen bir şey yapmış.
Arkadaşlar
Evet.
Arkadaşlar buradan belediye mensuplarına söylüyorum. Bu adam burada kaçak kaç çıkıyor.
Öylesine bulutun içinden bir ateş yaptı ya, aklım başımdan gitti.
Arap mı?
Yanar dönerle yarar.
Arap güzel kuş. Bak geçen geldiğimde de sordum ben sana, bu kimin kuşu dedim.
Bizdeki araba da benziyor.
Ben, onunla hiçbir bağlantısı yokmuş, sordum. Bizdekine çok benziyordu.
Hangisine bağlantı? Benim götürdüğü silik erkekle nasıl bağlantı var?
Takkal olan. Silik erkek değil, takkal Arap'la diyorum.
Hangi takkalı Arap ya?
Yaşta
İhtiyar verdi ya, on üç.
Oğlum Kuzey Irak'tığına değil canım. Öbür sonraki verdiğim silik erkek yok mu?
Mustafa beyaz olan erkek.
Onunla, onunla var. Ama o takkalıyla sordum ya.
Ya o takkalı erkek bir tane, ondan başka yok ki.
Takkalıya çok benzedi.
O Kuzey Irak'ta.
Nereden geldi o? Irak kuşum var bizde.
Oğlum sen Aziz abini basit bir kuşçu sanıyorsun herhalde. Manyak.
Arkadaşlar pembe giyinmesine rağmen çok büyük konuştu gene ustam. Adamın ham maddesi. İki tane de burada yapık kuş uçuyor. Kimin bunlar biz de bilmiyoruz. Kendi de bilmiyor. Kamerası burada her zamanki gibi. Maksat çaparla beyazı çaldırmamak buradaki.
Şuraya da mı direkt dikmiş o be?
Dur şunları çıkartayım.
Şu da mı direkt ya?
Ha?
Şu da mı direkt? Karşı köşeye de mi dikmiş?
Vallahi bilmiyorum.
Kameranın arkasına.
Ha olabilir. Evet buraya Ali Rıza hedef direğe dikmiş. Şu boyalı.
Ağacı kesmiş, göster, değişiklikleri göster.
Evet. Dut ağacı vardı burada. Eski takipçilerimiz, sıkı takipçilerimiz bilir. Bir yanar döner.
Kamera sistemini engelliyor diye görüntüyü dudağı ağacını da kesmiş.
Evet. Görüntüyü bozuyor diyor. Evet arkadaşlar, bunlardan nasıl bir yavru düşer sizce? Bunlar birbiriyle eşleyeceğiz ileride. <laughs>
Erkek oğlum ondan ikisi.
Erkek oğlum ikisi de.
Karışma sen, biz eşleriz.
Çay da kurtulan. Sağlam uğraş var.
<laughs> Abi bunlar taklayı çevirdi mi? Lan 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 ayağımın altına girdi.
Daha Daha üç gündür uçuyorum ya.
Ha. O geçen bir tane uçuruyordun. Neydi o? Bozkirli mi? Havada patlıyorlar diye.
Bozdum annemden.
Ha boz dumanlar iki kardeş, ne oldu onlar?
Onun birini bu bir teker deneyeceğim bakalım, altını doldurmaya başladı da.
Ee. Allah. Köpekler nerede abi? Hı. Eğer yavrulara bir şey olursa Azizcan beni bahçeden çıkarmaz.
Takkalı olan senin Arap takkalı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Sen geldin mi lan? Gel sen al.
Hoş buldum abi. Ne yapıyorsun?
Maşallah arkadaşlar kuşlar uçuyor.
Bak şimdi yanar
İyi ettin be.
Bir tane de küçük pandamız geldi.
dönerle.
Tilki.
<laughs> Tilkiymiş.
Yanar dönerle Arap bir atış yaparsa seyret nasıl gelir?
Usta, usta gel otur.
Böyle var ya insan aklının başına alıyor şerefsiz.
Otur otur birader.
Nereye gitti? Lan köpeğim biri yok benim.
O yatıyor lan altta altta.
Daha orada.
Ha.
Yatıyor.
Başına bir şey gelmez. Ayzan beni öldürür sonra.
Baba.
Usta düşer mi oradan bura? Usta bunların götünde atmaca varmış gibi uçuyorlar maşallah.
Bunlar böyle ya, heyecanlı bunlar. Oğlum bundan
Canlı yayın mı yapıyoruz?
Ay götlü.
beyaz boncuklular lan.
Bak iki tane kuş geldi.
Aha.
Şu arkada uçuruyorlar ya.
Babacık, babacık kuşlara bakın.
Usta bu hedef direği tamam da. Şu arkadaki de mi hedef direği?
Yok ya öylesine.
Ha onu da boya da. O uzadıkça zaten sündükçe senin dört metre de uzar. <laughs> Kuşlar çok hızlı uçuyor arkadaşlar Aziz abimi. Maşallah güzel nefeslendirebiliyor burada.
Dudak ağacı kesilince nasıl açılmış lan orada?
Dudağı ağacı kesince harbiden çok pis açılmış bura.
Baba.
Şurada bir tane French erkeğimiz var.
Sanki beş katlı bina varmış orada da kaybolmuş gibi ha.
Ee, ortalık açıldı ya.
Vallahi çok açılmış çok.
Nasıl şu anda çektiğin kuşlar sıradan kuşlar değil. Rahmetli kumcu Faruk'un özü ucuna. Beyaz boncuklular kardeş.
Varsa da bunun daha iyisi yok zaten kimsede.
Öyle Ya onu bilemem. Onu oğlum kümese giriyor zaten çay katmıyor.
Bana katma.
<laughs> Ora lokal değil abi, ora kümes.
Onu bilemem.
Burada kaçak kat çıktı adam.
Birader Ali neyi nerede yapacağı belli olmaz ki birader.
Yalana gerek yok. Zoba bile kurmuş içeri.
Bak babam kuşlara bak. Bak bir atar kuşlara bak.
Üstümüzdeler. Tot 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 tot.
Geliyor araba.
Araba bak, araba, araba, araba bak, araba. Maşallah maşallah. Anam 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 anam.
Ulan dur bir kuşlar seni. Gel sana söyle.
Lan Aziz abi bunlar böyle yapıyor ya.
Oğlum ben sana ne diyorum? Sabah bir geliyorlar böyle var ya. Sırtının üstüne.
Arkadaşlar Aziz abim bu saatten sonra kelebek besliyor. Kelebek alırız ha.
He?
<laughs>
Sol saldı dumanlı da uçup atıp gelene kediş yok mu?
Ne oldu?
He he.
Onun yavrusu. Ali abi
Kuşlara bakıyor.
Oo.
kendi. Daha baba bak. Şey onu da verdi baba.
Şş, Aziz abi.
Arabı boş ver. Bak yanar döner olsa bak bak kilitlendi.
Yana
Yanar döner atarsa seyret nasıl geliyor.
onlar niye kilitlendi orada? Kuşçu var mıydı? Aha orada uçuyorlar.
Baba sana verecek küçük kuşlara bak. Vermezse alacaksın oğlum bunu kuşları, tamam mı?
Ait. Yakın mesafe şey yap.
Neyse bir şey aferin dumanlı yok.
Baba baba bak. Takkalaya bak şu.
O ne lan yukarıdaki?
Yukarıdan bir de beyaz gibi bir şey geliyor.
Ulan abi lan bu daha güzel ha.
Allah.
Ben bunu daha çok sevdim. Duman yavru iyi.
Oğlum dumanlı.
Oğlum bir tane ne var ya baba?
O şey ya alışkın.
Duman orijinallerden mi?
Ben yeni yeni uçuruyorum ya akıllarını karıştırmayın. Bir iki bir şöyle çevirsinler.
Duman.
Eğer sağ kalırlarsa sen abi gerçekten kuş izleriz.
Baba baba bak dumana bak.
Kuş kuş kuş.
Ağacı kestin iyi olur.
Aa yoksa ağzıma, ağzıma sıçtı ağaç.
Ortalık açık Hüseyin abi ya.
Onca, onca zamandır niye kesmedin? <laughs> Aç takla da atıyor bunlar.
Hadi üç sene sonra gene sürecek amına koyayım.
Üç sene kadar o elli tane kuş uçuyor.
Abi onu gene süyenlerini gene keseriz. Ne olacak?
Hadi bay bay yapalım.
Isparta tarafında bir köyde bir yer buldum.
Bay bay yap hadi.
İki bölüm, iki parsel yan yana.
Hüseyin abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi. yirmi altı yüz yirmi metrekare bir, altı yüz on sekiz metrekare bir.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet ol.
seksen beş lira diyorlar. Canlı ama
Ulan Mert abi.
seksen beş lira diyorlar. altmış kilometre mi? Yolun dibinde. Köyün içinde.
İlk defa uçuyor herhalde o bozdumanı değil mi? Şşt. Ha indi indi. Geç şöyle ortaya doğru çocuğum da. Evet arkadaşlar. Başkan bu sene size size müjdeli haberi söylemeyi unuttum.
Buradan şeyden işte onlar.
Siz bilmiyorsunuz tabi. Neler neler oldu.
Baksana neye vuruyor?
Şimdi e, Antalya bölgesinde iki tane neydi? Şey yapıldı.
Bir tane kupa düzenlendi.
Ha kupa düzenleniyor. Dilim.
Hayır, bir tane zaten vardı.
Dur be abi şu kuşlar insin de öyle anlatayım. Kuşları bir indireyim Harizan. Kuşlar dönmeye başlamış bu sefer. Değişik geliyor. Böyle geliyor kuşlar.
Abi bu sene biraz daha hırslı çalıştık ya.
Bu sene azim neydi o? Azimle şey yapan duvarı da deler.
Evet. Ben kendi kümesimde bütün kuşları öz özüne girdim.
Helal ustam.
Macerayı bıraktık artık.
Fantezi işini bıraktın mı?
Aynen. Dumanlı oğlu burada izledim. Atıp gelen dişi yok mu? İki dişi.
Hı.
Onun yavrusu. O da güzel olacak. Onun bir mesafesinde şimdi
Adam duşakabinin camını bile sökmeye erinmiş.
Deseydim ben verirdim ustacım sana.
koydum.
Oy, bak, bak, bak.
Gördün mü yanar döneri?
<laughs>
Salada. Bu benimki. Nerede o? Bir tane daha var ortada.
O zaten kalktı yine.
Ya değil o.
Altını doldurur bu kuş bir hafta. Evet arkadaşlar, Antalya bölgesinde iki tane kupa düzenleniyor artık.
Buraya büyüdü.
Üç kupa var.
Üç kupa mı? Diğer.
Biri iptal oldu. Biri iptal oldu.
Evet benim bildiğim şu an yalan atmayayım iki tane var. Birinde Hüseyin abim hakemlik yapıyor. Diğerinde Ali Rıza hakemlik yapıyor. Bunların ikisi düşman oldu.
Ne düşün?
Şakasına düş yani öylesine. İkisi de farklı kupalar. Ali Rıza orada baş hakem yardımcısı, rütbe olarak daha üstün ustamdan. Ustam sıradan hakem.
Ben vasıfsızım.
Usta Ustam vasıfsızım ben diyor. Bu adam vasıflı, şu oturuşa, şu karizmaya, şu çay tutuşuna bak. Ne gazladım be, görüyor musun?
Avcı, avcı koltuğuyla geziyor adam. Vasıflar.
Usta kuşlar hakkında yalan atamıyorum. Ne yapayım ben?
Ya doğrusu neyse onu söyle ya.
Kuş hakkında yalan sıkamam. Ama öyle baş hakem yardımcısısın.
Tamam ben de bir şey demiyorum. Doğru, doğrusu neyse onu söyle diyorum.
Seneye de baş hakem olacaksın.
Kuş hakkında dedim ben sana.
Seneye de baş...
Seneye turnuva başkanı olur.
Yok ya o kadar daha büyümedik. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Bunlar fırtına olacak.
Şimdi bunu kapatayım.
Abi şimdi sizin kupayla Hüseyin abigilin kupasının arasında bir fark var mı?
Öbür
Lan buraya oturmuyorum. Burada kötü çıkıyor bu adam.
fark var mı derken o da kupa, o da kupa.
Yani hayır. Şimdi sizde de üç metreye çökecek değil mi yani?
dört.
dört metre.
dört metre mi? Ha. Sizinki abi?
Aynı dört metre.
Ha dört.
Ya zaten
Kaç takla yazılıyor sizde? Sizde kaç takla yazılıyor?
Ya aynı oğlum, on beş metre üç takla.
Ha.
Sadece bizde işte bir saati doldurmadan inerse hayvan yanık hakkı var.
Ha.
Boş inerse kesinlikle yanık hakkı yok. Onun haricinde hemen hemen hepsi aynı bildiğim kadar.
Boşuna ne? Zaten niye yani kalk yapacaksın?
Değişen bir şey yok.
Evet, bu sene ben de Alzheimer kupaya yazıldım arkadaşlar. Buradan size de onu söyleyeyim. Ama bunun aklını alacağım. Bunun. Bu pembe ar Şu arkada biri var abi, onunla konuşuyor.
Şu
Onun aklını alacağım, sonra bunların da aklını alacağım. Bir büyüsünler de.
şu bol duman erkeğe bir tek deneyim bir. İkisi, iki kardeş aslında basıyorlar gidiyorlar.
Evet.
Senin o tarafa bol bitecek bir de gelmeyecek geriye.
Hüseyin abi kuşlar çok güzel çalışıyor. Geçen hafta çok iyiydi.
e, gelen, gelsen gelmez.
Geçen hani ben sana Hakan abinin oradaydık.
Şimdi altını üç takla falan doldurmaya başladı. Bizimkiler altını doldurdum başlıyor ya direkt.
Hakan abinin oradayım dedim mi?
Ufak ufak bir.
Hep böyle sözüm yarım kalıyor arkadaşlar bunları konuşurken. <laughs> Geçen hani ben Hakan abinin oradayım dedim ya sana.
Evet.
Bu kuşu attı havaya, ben ondan gelemedim. Kuş güzel oyun, ya, kafa kaldırıyordu. Hoşuma gitti. Evdeki kuşlar dursun <laughs> dedim.
Ben de nasıl gelecek diye bekliyorum. Acilen gidiyorum ki nasıl göre.
Valla.
Ey.
Beni çok özlemiş. Allah, Arap'ın güzelliğine bakın arkadaşlar şu arka taraftaki.
Harbiden getirme döverim ben deni. Kuşlar uçuyor.
Maşallah maşallah maşallah.
Bu noktadaki bol dumanlının abileri şimdi şey oldu.
Arkadaşlar bir Arkadaşlar bir maşallah yazmayı unutmayın.
Talat abinin orijinal demir boncukluları.
Talat abi dersen tanımazlar.
Ne için söyle.
Talat Yiğit.
Batmacı Talat Yiğit deriz biz de.
Ha, onu de.
Matbaacı, yani beyazları üreten, Türkiye'ye sunan amcamız oluyor kendisi.
Abi.
Değil mi Ali abi? Yalanım varsa sen düzelt. Be evet.
Beyazlar mı? Onlar zaten baktığımızda
Talat amca üretti arkadaşlar. Hatta
artı iki kardeşimle birlikte.
artı iki kardeşiyle birlikteyiz ustam. Hatta bir tane eke dişi var bende.
Bahadır abigille.
Bahadır Usta ile birlikte üretmişler. Hatta bir tane eke dişi var bende. Beyazımla eşledim onu. Ama hala bir senedir yavru alacağım. Alamıyorum kuştan. Nazara geliyor, göze geliyor.
Kuşa bakmayı bilmiyorsun da ondan yavrulamıyorsun sen.
Hayır başkan, ondan değil.
Niye hemen ses tonun düşüyor anasını satan suçluluk duygusuna kapıldın? Bakmayı şu özen göstermiyorsun.
Evet arkadaşlar, bir şöyle beyaz yavru <laughs> alamadım kuşlardan.
Ha, ha, çevir arkadaşlara çevir ha.
Evet. Bu sene bu adam kupaya kuş uçuracak. Allah'ın izniyle bir sürü kuş hazırlıyor.
Bugün ilk defa tek atacak.
Hatta bir kalkışın ulan kuş yere bile konmadı usta.
Normalde kuş da çalışması lazım.
At.
Alo. Aleykümselam.
Ee sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu kuş çok yüksek gezen bir hayvan. Ben geçen hafta izlediğimde aşırı derecede açık uçuyor.
Ha şu Vedat abi ha buyur abi.
Güzel atımlar yapıyor.
Valla kırk yedi duman, kırk yedi numara dişi. Aynen. Maşallah dünden beri üç kişi aradı. Ne ele geçti kuş ya. Bir barut otelin orada biri aradı. Oradan Doğu Garajı'nda Ergün abi var.
Maydan da bilezik takıyor kuşlarına soy takibi yapabilmek için ama yazmadan direkt kafadan biliyor kuşların numaralarını.
Senin kanki o aradı. <laughs> Şimdi sen aradın. Nasıl bir kuşmuş? He.
Bir kalkalım arkadaşlar, kuş gidiyor.
Vallahi ne abi ben de işte böyle oturuyorum.
Biz bunu birazcık izleyelim.
Oturuyoruz bahçede çay içiyoruz.
Evet değerli hayvansever arkadaşlarım, dostlarım.
E şimdi yoksa buyurun gelin çay içelim.
Böyle bir beyaz yavru sahiplenmek isterseniz tabi vermiyor Ali Rıza abim bunu.
Evdeyim evdeyim. Başka. Bahçedeyim.
Damızlık olarak ayırmış kendini.
Oo, Ergün abinin geleceksen Ergün abi biliyor.
Kulaklarını dikecek bu.
Ya bu bizim Zeytinköy içinde taksi durağı var ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun.
Taksi durağının oradan girdim mi direkt geldim zaten bir market var.
Abone ve like olmayı, like atmayı unutmayın.
Onu geçiyorum bir daha Gözekçi market var.
Allah'a emanet olun.
Ora